Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün iki bin yirmi iki Peugeot iki bin sekiz ile beraberiz. Bu da artık evimizin, ailemizin yeni üyesi oldu. İlk olarak performansla başlamak istedim. Kapatalım sunroofumuzu, camlarımızı, gürültü olmasın. İlerleyen zamanlarda da zaten dışını, içini falan anlatacağım. Bu sefer size geyik yapmadan hap gibi bir anlatım, hap gibi bir video olacak bu. Uzun yoldan geldik bu arabayla, Amasya'ya gittik. Ee, uzun yol tecrübelerimi de anlatacağım size. Arabanın konforunu, gidişini, duruşunu, her şeyine bahsedeceğiz. Öncelikle, e, size bin yedi yüz kilometrenin ortalamasını göstereyim. altı nokta sıfırla ben İstanbul'a geldim. bin sekiz yüz olmuş hatta. Amasya'ya gittik geldik, işte dağa çıktık, köye çıktık, köyden indik, işte dağ tepe dolaştık bayağı bir. altı litreyle gittik, geri geldik. Şimdi İstanbul'a girdiğimiz için artık altı bir olmuş. iki gündür İstanbul içinin trafiğinin etkisiyle altı bir olmuş. Bu da harika bir orantı bence. Benzinli bir araba için. Bir de S U V bu araba. Yani rüzgar direnci var, e, kendi ağırlığı var. Buna rağmen bir iki motor zaten yüz otuz beygir, e, sekiz ileri şanzımanla geliyor. Bu arada bahsetmeden geçmeyeyim. E- TOGGLE şanzımanla beraberiz. Bu, e, yirmi birin sonu ve yirmi iki yıllarında gelen arabaların, e, vitesleri artık böyle geliyor. O artık eskisi gibi joystick yok. Küçük bir mandal gibi bir şey. E, Volkswagen'de olduğu gibi, Porsche'lerde de olduğu gibi benzer. E, artık yeni viteste bu geliyor. Ama şanzımanın içi aynı. sekizleri E A T sekiz olarak geliyor. Dişli oranları da her şey aynı. Sadece vites kolu değişmiş. altı ile gittik geldik. E, çok keyifli, konforlu, güzel geçti. Bu cüsseye göre bu arabanın ağırlığı da gayet iyi. Şu, e, bin iki yüz kilo araba. Yani B hatchback ağırlığı aslında bu bin iki yüz kilo. bin iki yüz kilo bu araba için gayet, gayet de iyi bir rakam. Gayet de iyi bir oran. Eko modunu aldığımızda, e, araç kendini yelken moduna da alıyor. Şimdi aldı gördüğünüz üzere. Sport modunda bir frene bastığınızda hemen zaten aktif ediyor tekrardan. Ama Eko modunda da gaz tepkisi acayip ölüyor. Normalde kullanmanızı tavsiye ederim. Sport aldığınızda ise, e, direksiyon biraz ağırlaşıyor ve vites geçişleri daha geç oluyor. Daha yüksek devirde kullanıyorsunuz aracınızı. Onun haricinde uzun yoldan bahsedeyim. altı, altı nokta sıfır yaktı araba. E, giderken Eko modunda gittim. Gelirken normal modda geldim. Bir şey değişmedi. altı ile gitti geri geldi. E, biz bunun yüksekte oluşundan dolayı, e, hissiyatını çok beğendik ailem olarak. Kaputu görüyorsunuz. Sportif hissettiriyor. Aynı zamanda bir S U V'a biniyorsunuz. Güzel bir histi gerçekten. Çok beğendik iki bin sekizi uzun yolda. E, şehir içinde de keza öyle aynı şekilde.
Kullanımı da güzel. Yani C almaya gerek kalmıyor neredeyse, öyle söyleyeyim size. Bu bir iki motor da e, harika. Şöyle bir iki olduğunu söylemeseniz mesela arkadaşınıza anlamaz. Veya siz bir iki olduğunu bilmeden bir test sürüşü yapsanız falan böyle anlamazsınız bir iki olduğunu. sekiz ileri şanzıman sayesinde e, vites geçişlerini e, sekiz sekiz e, vites oranı olduğu için de hiç zorlamadan hemen bir yerine, hemen bir büyüğüne, hemen bir büyüğüne geçiyor. Bu sayede de e, hızlı hızlı kalkıyor ve hızlı hızlı durabiliyor araba. iki bin devirde sekizinci viteste ise işte yüz sekiz bandında gidiyor. üç bin devirde ise tam yüz altmış hız, yüz altmışla gidebiliyor. Hızlanışını da göstereyim size. Bu arada bu aracın sıfır yüzü dokuz nokta bir saniye. Sporta alalım artık. Performansı çok iyi ya. Yani üç silindirli bir iki nasıl bunları yapıyor diye ben şaşırdım. İlk kullandığım günden beri. Bu arabayı ilk bindiğim, ben çok S U V'a bindim. İlk bindiğimde bu arabayı ilk benzettiğim araba Velar'dı. Velar'a neyi benzettim? Yerden yüksekliğini ve şu kaputun görüntüsünü ben Velar'a benzettim. Diğer B, B S U V'larda veya C S U V'larda kaputu göremiyorsunuz. Ee, kaputu görmek psikolojik olarak insanda yüksekliğe biraz da. Ee, insanda ben S U V'a biniyorum hissiyatı oluyor. Diğer türlü bunu yüzde elli yakalıyorsunuz. Ama bu arabada kaputu göründüğü için ve küt bir kesim olduğu için ben S U V'a biniyorum hissiyatını yüzde yüz yakalayabiliyorsunuz. Arabamız Active Skypack paket. Aktif olduğunda cam tavan olmuyor. Skypack eklendiğinde cam tavan geliyor adı üzerinde. Ee, bu pakette on altı inç alaşım jant var. Çelik jant dediğimiz. CarPlay ve Android Auto destekli ekranımız var. Ama, e, geri görüş kamerası maalesef yok. Onu ekstra almanız gerekiyor. Onun haricinde de, e, küçük bir direksiyonumuz var burada. Ben bu direksiyonu çok seviyorum. Çok sportif. Böyle go-kart kullanıyor musunuz gibi hissettiriyor. Tekrardan yüklendim. Size virajını da göstereyim. Motor sesi biraz geliyor. Bu hırıltılı gelir yani. Üç silindirlilerin hırıltısı, hırıltı, hırıltı, konuşamadım. Hırıltısı biraz meşhurdur. Bunda da güzel bir hissiyat oluyor. Güzel bir ses geliyor insanın kulağına. Yol sesi hafif var ama olur çünkü kalın yanaklı bir lastik var üzerinde. altmış beş yanaklık bir lastik var. on altı inç altmış beş yanak. Onun gürültüsü geliyor. E, araba yüksekte ve önü küt, e, ön camı küt. E, bundan dolayı da, e, rüzgar sesi de geliyor biraz. Ama aşırı değil, rahatsız olacağınız kadar değil.
Aracın dışı turuncu renk. Birazdan size dış detaylarını da anlatacağım. Ve içte de mesela şu koltukların kenarları turuncu dikiş iplikleri. Şu kapının kenarlarında da turuncu e, desenler var. G T Line paketini aldığınız zaman iç ambiyans aydınlatma geliyor. E, hayalet gösterge, dijital gösterge geliyor. Ve de büyük ekran geliyor. Sesi çok güzel, motorun sesi. Otomatik kendinden yanabilen farlarımız var. Sesini duyuyor musunuz üç silindirleri? Hırıl hırıl. Şehir içi kullanım için de çok güzel bir araba. Hanımlar için, kadınlar için mesela arabanın yüksekte olduğu için koltuğu her tarafına hakim olabiliyorsunuz. Buradan bakınca kapının altına kadar neredeyse görebiliyorum. Aynaları da büyük. Kaputu görüyorum. Diğer tarafı görüyorum. Arka cam açısı, arka camın büyüklüğü gayet yeterli. Açısı gayet güzel. Çok memnun kalabilecek bir araba. Bence en mantıklı B S U V'lardan başında bu geliyor. Tabii yani her şeyi katarsanız mesela bir kaş, e, pardon, Juke'tan çok daha iyi. Motor olarak da, kasa olarak da çok daha iyi. E, Captur'la kıyaslarsanız bir üç Captur'un motoru güzel. Ama kasa olarak bu daha sportif, daha seksi bir araba. Tabii bunlar kişiye göre değişir, işte maddi durumlara göre değişir. Sadece ben size aracın kullanıcısı olarak anlatmak istedim, söylemek istedim. Klimamız açtı, klimamızı kapatalım. Size de birazcık performansını göstereyim diyorum. Performansını gösterecek yol yok İstanbul'da. Yani üç yüz beygir araba alsan ne olur? Tekrar Sport'u aldım. Buradan tek tuşla üç tane modu var. Eco, normal ve Sport. Onları değiştirebiliyorsunuz. Geçebiliyorsunuz tek tuşla. Bakın direksiyon çok ağırlaştı. Elektrik destekli bir direksiyon aynı zamanda da bu. Konfordayken, normaldeyken çok yumuşak bir direksiyon oluyor. Sesi çok tatlı ya. Hiç S U V gibi değil ya, böyle makas bile atsanız tavsiye etmem ama makas bile atsanız eğlenceli. Hiç korkutmuyor araba, çok dengeli. Yüksektesin ama e, hiç korkutmuyor ya. Sanki bir hatchback B kullanıyorum.
Öyle bir hali var. Biraz magandalık yaptık ama millet de çok uyuşuk gidiyor ya, mıy mıy mıy. Bu önünün küt durması ve farlarının da böyle yüksekte olması ve altındaki o gündüz ledleri sayesinde araba e, dışarıdan bakıldığında çok vahşi görünüyor. Çok sportif görünüyor böyle. Çok sinirli görünüyor. Ben bunun tasarımını çok beğendim. E, gece ise yani şey anlaşılmıyor. Ulan üç bin sekiz mi iki bin sekiz mi? Ya da böyle spor araba mı geliyor? Hani ne geliyor? Çok güzel görünüyor gecede o gündüz ledleri sayesinde. Bu hani Peugeot hep anlatıyor ya işte kaplan dişi muhabbeti. Kap, arkada pençesi var, önde dişleri var. Tasarımın adı o şekilde. Gelelim Türk, Türk halkının en sevdiği olaya. Bagaj. Biz üç kişi olarak seyahat ettik. üç kişi dört yüz otuz litrelik bagajımız var. Bagajın içine biz üç tane valiz yan yana, bir tane üstüne dört tane valiz sığdırdık. Artı bir de poşetlerimiz, çantalarımız, küçük el çantalarımız falan vardı. Yani üç kişi B S U V'un içinde ailecek çok rahat seyahat edebildik. C'ye geçmenin ne avantajı var? C'de biraz daha yüksek bir kabin var. İşte daha geniş bir, e, en olarak daha geniş. Mesela e, Kadjar kıyaslayalım. Daha geniş bundan. E, üç, üç bin sekiz örnek vereyim yine. O daha geniş. Karoq daha geniş atıyorum. İşte Tiguan daha geniş. Ama T-Roc'tan falan çok daha mantıklı bu araba. Daha arka diz mesafesi, arka yaşam alanı daha büyük, bagajı daha büyük. E, motoru aynı diyebilirim. Belki Tiguan şey T-Roc'u biraz daha güçlü, yüz elli beygir. Onun motoru bir tık daha iyi ama e, onda da arka taraf dar. Sadece iki kişi kullandığın zaman mantıklı. Bunda ise arka taraf da çok rahat seyahat edebiliyor. Bagajı da büyük. Bu taraflarda geniş. Bir de klima açık şu an ha. Onu da göz önünde bulundurun. Size göstermek istedim. Kayar mısın? Oo, kaymıyor hiç. Yok yok, yol tutuyor araba. Size bir de fren göstereyim. Yol da müsait. Hop. Fren hissi bastıkça basıyorsun. Ezmen gerekiyor iyice durması için. Böyle tık diye kapmıyor. Basıyorsun basıyorsun, dibe doğru basıyorsun. Ama frenleri de gayet güzel. En azından dengesiz değil. Arkasını falan sağını solunu atmadı araba.
Size birazcık da arabanın içinden ve dışından detaylarından bahsedeyim. Sonra bitirelim. Evet arkadaşlar, Peugeot'umuzun yanındayız. Şimdi dış detaylarını hızlıca geçiyoruz. Burada L E D farlarımız var. Bahsettiğim gündüz L E D'leri bunlardı. Renge bakın ya, simli turuncu. Anahtarımız bu şekilde. Klasik bir Peugeot anahtarı. Kilidi açtığımızda ise bizi gündüz L E D'leri böyle bir selamlamayla karşılıyor. iki yüz on beş altmış beş on altılık, e, aktif Skypack'in jantları bu şekilde. Cam tavan olduğunda ise çift renk geliyor. Siyah tavan. Siyah trimler çok güzel olmuş. Çok yakışmış bu arabaya. Benzinlilerde arkalarda difüzörler var. Egzoz çıkışları. Dizellerde ise sadece bir tane yuvarlak bir egzoz ucu çıkış, egzoz ucu görünüyor. Böyle de benzin dizel fark edebilirsiniz. Ayırt, ayırt edebilirsiniz. Şuradaki ütü izlerine bakın. Burada da var, arkada da var. Sol iki yanda da mevcut bunlar. Buralarda piyano bilek geliyor. Tavan rayları da var. Rengi fark edebiliyor musunuz? Çok iyi renk çalışmışlar. Size bahsettiğim turuncu detaylar. Burada bir karbona benzer bir malzeme var. İçe doğru uzanıyor. Kontağımızı açalım. Selamlama var. Arabamız iki bin beş yüz henüz. Ve altı iki oldu. Bindiğimizde altı birdi. Biraz gazlayınca altı iki oldu. Ama şehir içi yedi ile falan geziyor. yedi, yedi iki civarında geziyor bu araba. Evet, e-toggle'ımız. Bahsettiğim üzere joystick bir vites, mandallar, P ve manuele buradan geçebiliyorsunuz. Burası ise fonksiyonsuz, elinizi koyabileceğiniz bir yer. Burada bir Type-C şarj ve CarPlay içinde U S B bağlantısı yeri var. Baksanıza piyano tuşlar tasarımı. Çok şık ya, ben çok beğendim. Çok içime sindi. Burada size bahsettiğim turuncu dikiş iplikleri. Koltuk da çok sportif. İçine bakalım arka tarafına şimdi ise. Koltukları biz yatık kullanıyoruz. Ona rağmen hala arka tarafta gördüğünüz üzere bir diz mesafesi var. Kol dayaması yok. Keşke olsaymış ama B segmentte biraz zor tabii. Şöyle içine oturayım.
Boyum bir yetmiş sekiz. Bilen bilir. Daha önce bahsetmişsinizdir, bahsetmişimdir. Önde yatarak oturuyorum ben ve hala burada bir mesafe var. Tavan ise kafam değmiyor. Gayet de mutlu mesudum. Arkada bu şekilde uzun saatler seyahat edebilirim. Burada bir okuma ışıklarımız da var. Aynısı burada da var. İç bölümden de hızlıca bu kadar. iki bin, Peugeot iki bin sekiz bir iki, e, yüz otuz beygirlik E altmış sekiz şanzımanlı aktif PureTech paketli arabamızın videosundan bu kadar. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.